Bugün size ıspanaklı bir çorba ve horhor kebabı yapıyorum. Hadi gelin beraber başlayalım. dört malzemeli yapıyoruz. Soğan, zencefil, ıspanak ve krema. Hop soğanımı attım. Hop zencefil de attım. Hop ıspanağımı da attım. Ispanaklarımız kavruluyor. Mükemmel gidiyor şu an. Hop suyunu ekledim. Bir taşım kaynatacağız şimdi. Şimdi blender zamanı. Şimdi horhora geçiyoruz. Hadi gelin. Patlıcanları soyuyoruz. Patlıcanlarımızı kızartıyoruz. Patlıcanlarımız kızardı. Patlıcan hazır. Hadi şimdi içini yapalım. Hop yağımı attım. Hop soğanı attım. Hop eti attım. Hop biberi attım. Hop bir kaşık salça. Biraz da su ekledim. Biraz kimyon attım. İçimi açtım. Yaptığım içimi dolduruyorum. Harcım hazır. Haydi şimdi fırına gidelim. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.